Hoş geldin. Bugün senin için de bayağı ilgi çekici olabilecek bir konuya giriyoruz, enerji çalışmaları.
Evet, selamlar.
Elimizdeki kaynaklar özellikle iki popüler yöntemi, e, Reiki ve Reconnective Healing'i yani R H'yi karşılaştırıyor.
Aynen.
Bu derinlemesine incelemede kaynakların bu ikisi arasındaki temel farkları nasıl anlattığına ve R H'nin neden şey biraz daha farklı bir yerde durduğuna vurguladığına bakacağız.
Hmm. Amacımız hani bu yöntemleri daha iyi anlamana yardımcı olmak, belki sana hangisi daha yakın gelir, ona dair bir fikir vermek.
Evet, güzel bir özet oldu. Bu kaynaklar Reiki'nin ta Japonya'daki kökenlerinden başlıyor, sonra zamanla nasıl değiştiğini anlatıyor ve tabii Doktor Eric Pearl'ün sunduğu Reconnective Healing'i hani daha yeni, felsefesi farklı, hatta bazı bilimsel dayanak iddiaları da olan bir alternatif olarak masaya yatırıyor.
Tamamdır.
Yani temelde iki yöntemin özündeki felsefe ve uygulama farklılıklarına e, yakından bakacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak Reiki. Kaynaklara bakınca yirminci yüzyıl başı Mikao Usui, Japonya. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet, aynen öyle. Temel fikir, evrensel yaşam enerjisi dediğimiz bir kavram var. Onunla bedenin enerji dengesini kurmak. Yani köklü bir geçmişi var aslında.
Evet, bayağı eski.
Kesinlikle. Ama işte bu notlar Reiki'nin özellikle batıya yayılırken orijinal sadeliğinden biraz saptığını da söylüyor.
Hmm, nasıl yani?
Zamanla işin içine işte yeni çağ akımları girmiş, kristaller, farklı çakra yorumları, melekler falan hani böyle eklemeler olmuş.
Anladım. Hatta bir kaynak bu durumun bazen parçalı ve tutarsız bir yaklaşıma yol açabildiğini, biraz da eleştirilere açık hale getirdiğini belirtiyor. Bir de şey var, hani Reiki pratiğinde sıkça duyduğumuz negatif enerjilerden korunma ihtiyacı. İşte bunun dualistik yani ikili bir bakış açısı olduğu vurgulanıyor. İyi kötü enerji ayrımı gibi.
Anladım. Yani zamanla üzerine böyle katmanlar eklenmiş gibi. Peki Doktor Eric Pearl'ün Reconnective Healing'i tam olarak nerede ayrışıyor bu durumda? Kaynaklar bunun çok daha farklı olduğunu, hani semboller, özel ritüeller ya da o bildiğimiz el pozisyonları falan gerektirmediğini söylüyor.
Evet, evet.
Doğrudan enerji, ışık ve bilgi spektrumuyla bir etkileşimden bahsediyorlar. Bu spektrum lafı biraz havalı geldi. Ne demek bu tam olarak?
Şöyle düşün, e, kaynaklar bunu sadece enerji değil, daha geniş bir frekans yelpazesi olarak tanımlıyor. Sanki daha fazla bilgi taşıyan bir bant genişliği gibi. Ama asıl bence en çarpıcı fark non-dualite yani ikiliksizlik ilkesi.
İkiliksizlik.
Evet, bu materyallere göre R H enerjiyi iyi veya kötü diye etiketlemiyor. Temel varsayım şu: Biz zaten bütünüz ve dengedeyiz.
Oo.
Dolayısıyla dışarıdan bir şeye karşı korunmaya veya sürekli bir arınmaya falan ihtiyaç yok. Sadece o doğal bağlantıyı yeniden kurmak yeterli diyorlar. Hatta bu yaklaşımın etkilerine dair bilimsel çalışmalar yapıldığı ve kişinin kendi içsel iyileşme gücünü öne çıkardığı için uygulayıcıya olan bağımlılığın azaldığı da eklenmiş.
Vay, bu gerçekten ilginç bir bakış açısı. Yani korunmaya gerek yok fikri, hani enerji çalışmalarında hep duyduğumuz şeylerden bayağı farklı.
Kesinlikle farklı.
Peki bu ikiliksizlik yaklaşımının pratikteki avantajı ne olarak sunuluyor kaynaklarda? Neden daha iyi olduğu düşünülüyor?
İşte orada Reconnective Academy direktörü Guglielmo Poli'nin görüşleri var. Poli diyor ki R H enerji çalışmasının özüne, yani bizim o doğal denge halimize dönmeye odaklanıyor, saf haline.
Hı hı.
Reiki ise ona göre zamanla eklenen unsurlarla biraz karmaşıklaşmış ve en önemlisi Poli'ye göre ikilik dışı çalışmak sürekli bir korunma kalkanı ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Çünkü zaten bir tehdit algısı üzerinden çalışmıyorsun.
Mantıklı geldi şimdi.
Kaynaklarda R H'i tercih nedenleri arasında bu felsefenin kişiyi güçlendirmesini, uygulamanın basitliğini ve daha bütüncül bir etki yaratmasını sayıyor zaten.
Yani şöyle bir toparlarsak, bir tarafta köklü zamanla ritüeller ve eklemelerle e, zenginleşmiş ya da kaynaklara göre biraz karmaşıklaşmış Reiki var.
Evet.
Diğer yanda ise daha modern, ritüelsiz, ikiliksizlik felsefesine dayanan ve bilimsel iddiaları da olan R H duruyor. Anladığım kadarıyla kaynaklar R H'i daha ileri bir adım gibi görüyor.
Evet, metinlerin genel eğilimi bu yönde diyebiliriz. Hani enerji şifası alanı geliştikçe Reiki gibi geleneksel yöntemlerin bazı sınırlamaları belki daha görünür oluyor ve R H bu noktada daha e, güncel bir alternatif sunuyor iddiasındalar.
Pekala, bugün Reiki ve Reconnective Healing arasındaki temel farkları, felsefeleri ve kaynakların bu konuya nasıl baktığını konuştuk. Özellikle R H'in sadeliği, doğruluğu ve o ikiliksizlik vurgusu bayağı dikkat çekiciydi bence.
Kesinlikle. Buradaki amacımız da zaten sana bu iki yöntem hakkında bir şey, çerçeve sunmaktı. Şimdi bu bilgilerle kendi araştırmanı yapabilir, hangisinin senin için daha anlamlı olduğunu değerlendirebilirsin. Belki de üzerinde durulması gereken en ilginç düşünce şu, Guglielmo Poli'nin dediği gibi ikilik dışı bir yerden dünyaya bakmak ne demek? Gerçekten sürekli bir koruma zırhına mı ihtiyacımız var, yoksa evrenle zaten bir ve bütün müyüz? Bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru olabilir.
Çok güzel bir nokta. Daha fazla detay istersen kaynaklarda kuantum frekans nokta com adresi vardı. Bir de Türkiye'deki uygulayıcılardan Mahmut Kurtal ve Atilla Bakcuvan isimleri geçiyordu, onlara da bakabilirsin. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere o zaman.